Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Şu an görmüş olduğunuz araç Fiat Linea. Tesisat kablolarını görüyorsunuz. Aracın kapısı açıldığı zaman kendi kendine e, kilitleyip kapatıyordu. Açılıp kapandığı zaman cam tuşlarının hiçbiri çalışmıyordu. Cam şeyini de söktüler. E, şimdi kablolara tek tek deyim atacaklar. Tesisatın kabloları içeriden kendisi kopmuş. E, bunu ben sizlere şu şekilde söyleyeyim. Yani e, sırf temizlikle alakalı değil. İçerisindeki oksitlenme falan değil ama kablolar zaten daha önce oynanmış. Oynandığı için de bu halde kablolar. Şu an e, tamiri yapılacak. Tesisat kablolarının alayı şey olmuş. E, sökülmüş. Bir kısmı da kopmuş. Arkadaş kapıyı açtığı zaman otomatikmen e, kapılar kendi kendine kilitleyip kilitleyip açıyordu. E, aynı zamanda cam tuşlarının hiçbiri çalışmıyordu. E, eğer başınıza böyle bir olay gelirse bu tesisat kablolarından olabilir. Onu size şöyle göstereyim. Tesisatın giriş çıkış noktaları buralar. Şu an pen, Pendik'teyiz şu an. Ne kadar tutacak açıkçası bilmiyorum. Ama şöyle söyleyeyim sizlere. Bayağı bir oynanmış kablolarla. Araba e, bildiğiniz kapıları, camları hiçbir yere doğru düzgün çalışmıyordu. Bütün tesisat da buradan geçiyor. Haberiniz olsun. Usta burada. Şu an tamir yapacak. Usta tesisatla daha önce bayağı bir oynanmış değil mi? E, acaba bir kaza sonucu yapılmış olabilir mi?
Yok. Şu açıyı kapalı.
Ha, aç kapa aç kapa ama bozulmuş, e, doğru düzgün ta tamir etmedikleri için geçici olarak bantlayıp atmışlar herhalde. Şu an görmüş olduğunuz parçalar eklenecek, kablolar ekliyor. Aracın cam sistemi e, dört cam otomatik bu araçta. dörde çalışmıyor. Aynı zamanda kapıda açılıp kapanınca kendi kendine kilitleyip bırakıyor. Arabada çeşitli elektrik sorunları var. Onları da yavaş yavaş çözmeye çalışacağız. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, şu an tesisatın tüm kabloları bağlandı. Üzerine kablolar geçirildi. Daha sonra e, güvenlik amaçlı üzerinde bantlandı. Şu an tesisatı toparlamaya başlayacağız. İnşallah e, camlarımız, kapılarımız rahat rahat çalışacak. Tesisat toparlanıyor. Evet arkadaşlar, şu an camlar çalışmaya başladı. Tesisatın kabloları kopuk. Aynı zamanda sigortaları da atmış. Karşı cam da aynı şekilde. Evet. Çok güzel oldu. Arka camlar da aynı şekilde çalışacak. Evet. Oo, hepsi açılıp kapanıyor. İşte tesisattaki kablo kopuklarından kaynaklı kapı kendi kendine kilitleyip açıyordu, şey yapıyordu. Hepsi şu an tamir oldu. Şimdi tekrar şu an toplama aşamasına geçeceğiz. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.